İç Denetim Enstitüsü'nün yani The Institute of Internal Auditors'ın belirlediği uluslararası standartlar var biliyorsunuz. Bu standartlara göre iki tip denetim var. Şimdi bunlardan bir tanesi güvence hizmetleri, ikincisi diğeri ise danışmanlık hizmetleri. Bunları biraz açalım. Güvence hizmetlerinden önce bahsedelim. Şimdi ilk derste hani önemli kavramlardan bahsetmiştik. Kur, risk yönetimi, kontrol ve yönetişim süreçleri demiştik. Şimdi bir kurumun risk yönetimi, kontrol ve yönetişim süreçlerine ilişkin bağımsız bir değerlendirme sağlamaya yönelik yapılan tarafsız yani objektif kanıt incelemesine güvence hizmetleri deniyor. Şimdi o kadar kitabı oldu ki bunu anlamak biraz zor. Ne demek kanıt incelemesi? Yani bu süreçlere ilişkin kanıt incelemesinden kasıt ne? Şimdi onu hemen açalım. Şimdi bir kurum düşünün. Bir operasyon, fonksiyon, bir süreç, bir sistem ve aklınıza gelmeyen herhangi bir şey olabilir. Şimdi bunların ürettiği çıktılar hakkında, yani bunların ürettiği çıktılar nasıl? Bunlar hakkında bir kanı elde etmek, bir fikir elde etmek için yapılan, kanıtlara dayanılarak yapılan bütün çalışmalar aslında güvence hizmetlerini kastediyor. Mesela verimli mi, verimsiz mi, başarılı mı, başarısız mı, hatalı mı, olması gerektiği gibi mi? Yani bu tür genel sorulara cevap veren denetim çalışmaları güvence hizmetlerine giriyor. Güvence hizmetlerinde üç taraf var. Şimdi hangi taraf bunlar? Şimdi hangi konuyu inceliyorsa iç denetçi o sürecin sahibi ya da denetlenen diyelim. Yani denetim müşterisi. Şimdi ikincisi, ikinci taraf kim? Değerlendirmeyi yapan yani iç denetçi doğal olarak. Şimdi üçüncüsü, peki üçüncü taraf kim? Değerlendirmeden faydalanan kişi veya gruplar. Bu üst yönetim olabilir, üçüncü taraf olabilir, mesela banka olabilir, kredi kullanıyorsundur. Senin hazırladığın rapor banka için önemlidir gibi. Şimdi bir de güvence hizmetlerine örnekler verelim, daha iyi anlaşılsın demek istedim. Şimdi bir hemen slide yansıtıyorum ekrana. Evet, şimdi bakın operasyonel denetim. Mesela gelirlerle ilgili, giderlerle ilgili olabilir veya üretimle ilgili, üretim süreçleriyle alakalı olabilir. Hazine süreçleri olabilir, finans olabilir, finansal raporlama süreçleri tabii en önemlisi olabilir ve bilişim teknolojileriyle ilgili tüm bu süreçlerin gözden geçirilmesi güvence hizmetlerine örnek. Mesela finansal denetim. Şimdi finansal denetim deyince aklımıza ne geliyor? Bakın ilk aklımıza gelecek olan şey finansal tablo denetimi. Şimdi çok klasik, net. Peki bununla birlikte başka ne olabilir? Yine finansal tablolarla alakalı. Elbette ki trend ve modellerin tespiti için finansal tablo analizi. Tablolayan finansal tabloların analizi. E, peki bu kadar bitiyor mu? Hayır. Bakın performans denetimi geldi. Şimdi performans denetimine kastımız ne? Organizasyon geneli ölçüm sistemlerinin mesela verimlilik artışı, gider kısıntısı gibi. Yani bunlar faydalı mı, çalışıyor mu, çalışmıyor mu? İkramiye prim sistemi, çalışan öneri sistemi, metrikler yani fazla mesai oranı, arıza müdahale süresi gibi bir anahtar performans göstergelerinin gözden geçirilmesi güvence hizmetlerine giriyor. Bakın uyum denetimi.
Şimdi uyum denetimi deyince tabii ne diyoruz? Burada kasıt ne? Tabii ki hani planlara, politikalara, prosedürlere, kanuna, mevzuata, sözleşmelere uyum ve sözleşme ihlalleri gibi, ayrımcılık gibi, iş kazaları gibi nedenlerle açılan davaların takibi, bunların gözden geçirilmesi, yani bunların gözden geçirilmesi de güvence hizmetlerine giriyor. Bakın bu da yeni nesil tabii en önemli şeylerden biri. Sistem güvenliği ve gizlilik denetimleri. Hani bilgisayar sistemlerinin güvenlik kontrolleri, networkler olabilir. Bunun dışında tabii mobil cihazlar en çok kullanılmaya başlanan şeylerden biri. Ve veri, veri, veri en önemli şey veri kaynağında transit veya depolanmış olarak ve gizlilik denetimleri. Bunların hepsi arkadaşlar güvence denetimlerine giriyor. Şimdi bunların örneklerini verdik. Tabii bunlarla sınırlı değil. Bunlar örnek. En çok karşımıza çıkacak olan örnekler bunlar. Peki danışmanlık dediğimiz zaman şimdi güvenceyi gördük. Güvence hizmetlerini anladık. İki tip dedik denetim var. Güvence dedik. Güvence ile ilgili örnekleri verdik. Danışmanlık hizmetlerini. Danışmanlık hizmetlerini de anlatalım kısaca. Şimdi danışmanlık hizmetleri adı üstünde, yani özünde tavsiye vermeye ve öngörülerde bulunmaya ilişkin. Ve tabii doğası gereği müşterinin talebiyle başlıyor. Yani de, müşteriden kastımız kim? Denetlenen. Yani denetlenen kişi, daha doğrusu sizden hizmet isteyen kişi geliyor, diyor ki benim şu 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 süreçleriyle, süreçlerimle ilgili bana bir danışmanlık ver. Bunları nasıl geliştirebilirim? Peki peki burada şimdi denetlenenden kasıt, hani müşteri dedik ya, şimdi müşteriden kimi kastediyoruz? Hani yine en önemli kavramlara gelelim. Risk yönetimi, kontrol ve yönetişim süreçlerinin iyileştirilmesi ve bunlara değer katılmasını isteyen herhangi bir grup veya kişiyi kastediyoruz burada müşteri olarak. Yani denetlenenden, müşteriden kastımız bu. Elbette müşteri ne kapsamda ve yapıda bir danışmanlık istediğini kendisi karar veriyor ve siz de yani iç denetçi olarak buna göre çalışıyorsunuz. Şimdi üç taraf var demiştik ya güvence hizmetlerinde. Burada iki taraf var. Yani güvence hizmetlerinde üç, danışmanlık hizmetlerinde iki taraf var. Hangi taraflar bu? Tavsiyede öngörüde bulunan iç denetçi birinci tarafta doğal olarak. İkincisi de doğal, doğal olarak yine tavsiye ve öngörü talep eden taraf, yani müşteri, denetlenen. Şimdi danışmanlık hizmetlerine de örnekler verelim. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılsın. Şimdi bir slide yansıtıyorum ekrana. Bakın danışmanlık hizmetleri adı üstünde danışma, yani veri ve gizlilik ihlalleri olabilir, siber güvenlik meseleleri olabilir, bulut ağı veya sosyal medya riskleri olabilir. Yani bunlarla ilgili danışmanlık alabilir müşteri veya tavsiye alabilir sizden. Mesela stratejik planlama, risk değerlendirme, yönetişim çerçevesi ve benchmarking çalışmaları gibi. Veya kolaylaştırma, bunun İngilizcesi facilitation, umarım kötü telaffuz etmemişimdir. Yani iç kontrol gözden geçirmesi, öz kontrol değerleme buna örnek olarak verilebilir. Ve eğitim. Yani bu da en çok yapılan şeylerden birisi eğitim. Mesela iç kontrol, mevzuata uyum, büyük veri gibi konularda eğitim verebilir.
Evet arkadaşlar, bugün kısa bir dersimiz var. İki tip denetimden bahsettik. Güvence hizmetleri ve danışmanlık hizmetleri. Bugünkü dersimizin konusu bunlardı. Bunlarla ilgili dikkat ettiyseniz slaytların sağ alt tarafında Y harfi var. Yani yetkinlik. Bunlarla ilgili çok büyük ihtimalle soru çıkacaktır. Elbette ki direkt olarak danışmanlık hizmeti nedir ya da güvence hizmeti nedir diye sormaz. Ama zaten örnek sorularda bakacağız ama şöyle olabilir. Size bazı şıklar verir. Bunlardan hangisi güvence hizmetidir diyebilir. Dolayısıyla az önce verdiğim örnekleri aklınıza kalması için arada sırada tekrar etmenizde fayda var veya aldığınız, kullandığınız kaynaklardan da zaten daha detaylı okuyabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer bu video size faydalı olduysa beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone değilseniz kanala abone olun lütfen. Görüşmek üzere.